Rüyada bazlama görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada bazlama görmek, bolluk ve bereketi simgeleyen bir rüyadır. Rüyayı gören kişinin kısmetinin açılacağına, kazançlı işler yapacağına, hanesine bolluk, bereket geleceğine ve çok zengin olacağına, borçlarından kurtulacağına ve geçimini çok daha rahat sağlayacağına delalet eder. Rüyada bazlama yaptığını görmek, kişinin ticaret hayatında büyük gelişmeler olacağına, önemli atılımlar yaparak rakiplerinden daha fazla kazanç elde etmeye, aile hayatına da olumlu şekilde yansıyacağına yorumlanır. Rüyada bazlama yediğini görmek, rüya sahibinin şansının ve bahtının açık olacağına, rahata ve lükse kavuşacağına, mal mülk edineceğine, işlerinin rast gitmesi sayesinde kazancının çoğalacağına ve aynı zamanda başarılarının da artacağına tabir olunur. Rüyada taze sıcak bazlama görmek, rüya sahibinin işlerinin hafiflemesine ve aynı oranda da kazancının artmasına, yeni iş teklifleri almaya delalet eder. Rüyada ekmek görmek, rüyada ekmek görmekle bazlama görmek aynı anlama gelir ve yorumları da benzer şekilde yapılmalıdır. Rüya sahibinin hanesine bereket geleceğine, canının istediğini yiyebilecek kadar maddi imkan sahibi olacağına, elde edeceği hayırlı fırsatlar sayesinde rahata kavuşacağına, kimseye muhtaç olmayacağına tabir olunur. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.